Evet sevgili öğrenciler, bugünkü sorumuz canlılardaki temel bileşenlerle ilgili bir soru. Bu soruyu çözmeden önce soruyla ilgili kısa bir özet geçmeyi düşünüyorum. Çünkü protein ile ilgili sorular genellikle hem T Y T hem de A Y T'de bilgi içerikli olarak gelebilmekte. T Y T konusudur ama A Y T'de sık sık proteinlerin yapısıyla ilgili bazı bilgilerle karşılaşırız. Özellikle on birinci sınıf konusunda. Şimdi proteinleri şöyle bir hatırlayalım. Proteinlerin temel yapı taşı amino asitlerdi. Proteinler D N A şifresine uygun olarak hücre içerisinde ribozomlarda üretilir. Yani diğer moleküllerden farkı D N A hücresine göre veya D N A şifresine göre üretilmesidir. Şimdi tek tek şıklara bakacak olursak proteinler bir, enerji verici olarak yıkılırlar. Bizde enerji verici olarak kullanılan moleküller kimlerdi? Karbonhidratlar, lipidler, bir de ne bulunuyordu? Proteinler bulunuyordu. İlk enerji kaynağımız bizim karbonhidratlardır. En son enerji eldesi olarak kullandığımız moleküller kimlerdir? Proteinlerdir. Bundan dolayı proteinler enerji verici olarak kullanılabilen moleküllerdir. İkincisi, proteinler neyin yapısında bulunur? Yine hatırlayalım. Proteinler vücudumuzda hemoglobin adını verdiğimiz solunum pigmenti, kaslara rengini veren miyoglobin adını verdiğimiz kas proteini. Bunun dışında kasların yapısına katılan aktin, miyozin adını verdiğimiz kas proteinleri, savunmaya yardımcı olan ve savunma proteini olan antikor proteini, yine kan proteinleri olan albumin, globulin, fibrinojen gibi proteinler ya da protein yapılı moleküllerde, yine bunun dışında enzim ve bazı hormonlar protein yapılı bileşiklerdir diyebiliriz. Buna dikkat edelim. Yani tıl, tırnak, kıl gibi yapılar keratin yapılı olup protein yapılıdır. Buna örnek verilebilir. Enzimlerin yapısına katılır. Düzenleyici moleküllerdir. Düzenleyici deyince aklımıza iki şey gelir. Ya enzimler gelir ya da hormonlar gelir. Her ikisi de düzenleyici özelliğe sahip. Enzimlerin hemen hemen tamamının yapısında protein bulunur. Yabancı maddelere karşı vücudun savunmasını sağlar. Evet, bunu neyle sağlar? Antikorla sağlar. Özellikle vücuda giren yabancı etkenlere karşı üretilen protein yapılı moleküldür. Vücuda fazla alındığında deri altında yağlarla birlikte. Hayır. Proteinler ne diyor Milli Eğitim kitabımız? Proteinler depo edilebilme özelliğine değildir. Proteinler ya yapıcı, onarıcı, düzenleyici özelliğe sahip ya da enerji vericidir. Depo edilen moleküllerimiz kimdir? Yağlardır. Özellikle trigliserit, bir de karbonhidratlardır. Bazı canlılarda glikojen şeklinde, bazı canlılarda nişasta şeklinde depo edilir. O zaman buradaki ifademiz nedir? Yanlıştır. Proteinler depo edilmez.